Evet, selam arkadaşlar. Bugün dayım çiğ köfte yapacak. Bugün beraberiz. Şimdi malzemelerimiz hazırladı. Şimdi ölçüler falan verecek. Çiğ, kö çiğ köfte yapılışına devam edeceğiz. Evet dayım.
Ölçü verdik.
E, çiğ köfte. <laughs>
Abi biz senin gibi aşçı değiliz. Biz ölçü ölçü bilmem ben. Kara düzen. Ne göz kararı yani.
E,
Ben öyle yok. Ölçü ölçü yok bizde.
tamam dayım.
Ne varsa o yani.
Şimdi dayım e, malzemeleri gösterecek misin?
Yani esmer çiğ köftelik bulgur var.
Evet.
Ondan sonra ev yapımı domates salçası, biber salçası karışımı var. İşte burada domates sosumuz var. Burada suyumuz ara ara ilave edeceğiz. Burada e, zeytinyağı ve normal yağ karışımı olan bir şeyimiz var. Pul biber, isot vesaire baharatlar var içerisinde. Az miktarda tuz. Daha sonra ilave edeceğimiz limon. Burada sarımsak. İki diş.
Evet. Malzememiz bunlar.
Aynen öyle.
Şimdi yapılışı.
Ee, ilk önce başlarken de e, bulguru dökeceğiz.
Evet.
Salçayla beraber güzelce bir karışımını sağlayacağız. Kurudukça bir şeyler daha ilave etmeye çalışacağız. Ondan sonra yavaş yavaş pişecek zaten, olacak yani.
Evet. Ya Allah ya Bismillah.
Aynen, başlayalım bakalım.
Ee, kaç bardaktan yapıyoruz?
Ya değişiyor bu şimdi. Biz her zamanki yaptığımız ölçü var.
Tamam.
Ondan sonra. <clears throat>
Ee, bizim e, bu e, çiğ köfte bulgurumuz değil mi?
Evet.
Buğdayım, buğdayımız.
<clears throat> Esmer. Esmer olması lazım çünkü esmer olmazsa rengini almıyor. Ondan sonra rengini alması için
Evet. dört bardak e, çift, e, çiğ köftelik bulgurumuzu koyduk.
hemen hemen hemen
Salçamızı koyduk. Şu anda ikisini
ikisini beraber başlayacağız şimdi. <clears throat> Ellerimizi yıkadık bu arada yani, öyle şey yok.
dayım biz yiyeceğiz.
He.
Bir şey olmaz.
Sen yiyeceksin, ben yiyeceğiz. Şey olmaz. Şimdi salçayla.
Önce salçayla bulguru iyice yediriyorsun değil mi dayım? Sonra malzemeleri ara ara katacaksın.
Aynen. Zaten şey olacak. Tekrardan böyle sanki hiçbir şey sürülmemiş gibi ee, kıvama gelecek.
Peki, e, peki bu çift e, köfte tepsisi yani e, çabuk olması için değil mi bu?
Kuruyacak çünkü çekecek yani.
Normal tepside yapılır mı?
Normal tepside de olur da bunun usulü böyle. Altı dibi böyle tırtıklı bunun. Hem ezmesini kolaylaştırıyor. Yumuşamasını sağlıyor. Ondan sonra
Valla dayımın çiğ köftesi çok güzel oluyor. Ben her geldiğimde dayıma e, çiğ köfte yapıyor.
Aa, şimdi ilk başlarda düzeni oturtamadık, yapamadık, olmadı. Sonra sonrasında yani kendi damak tadımıza göre uyarladık. Hani biz beğeniyoruz, bizim hoşumuza gidiyor. Ama yani dışarıdan da bir fikir almak lazım tabii.
Peki dayı buna nar ekşisi katıyorlarmış. Atılıyor mu?
Olur. Ama şey olması lazım yani. Sos olmayacak yani. Nar ekşisi olacak.
E, şeyin hakiki.
Gerçek nar ekşisi. Tabii olması lazım ki şey olsun. Lezzetini bozmasın. Diğerleri çünkü sos oluyor. O kimyasal gibi bir şey yani. Şimdi burada bizim kullandığımız bütün malzemeler hemen hemen ev yapımı. Burada domates sosu var.
Evet.
Orada işte pul biber bilmem ne.
Fabrika değil yani tabii.
Ondan sonra sarımsak, salçamız ev yapımı Hatay'dan geliyor. Market salçası değil. Bunlar hepsi bir lezzete şey oluyor.
E, şu anda bu tepsiler kaç paradır dayı?
Hiç bilmiyorum. Yani biz kaç paraya almıştık? Kaç almıştık biz?
Onu mu?
Anne bir şey.
Yani şu an
Şu anda e, bulgurumuzu salçaya yediriyoruz. Kıvamına getirmeye çalışıyoruz. Şu anda devam. Ara ara ara, ara malzemeleri katacağız.
Yoğurmaya devam. Emek vermeden yemek olmaz.
Aynen öyle. Dayı bunu herkes yapabilir mi?
Yapar, niye yapmasın yani.
Rondoya yapanlar bile var. Miksere beraber.
Evet oluyor.
Hı.
Bütün malzeme.
Aslında işte becerebilen, yapabilen aslında çok güzel. Bir e, dürüm parasına ondan sonra iki üç kilo e, çiğ köfte yapabiliyorsun.
Aynen öyle şimdi burada. Dışarıdaki çiğ köftelere de benzemiyor zaten. Kendi yaptın, içinde ne koydun her şeyi biliyorsun sonuçta.
Aynen öyle.
Ondan sonra şimdi böyle ilk şeyini kaybetti. Tekrardan böyle bulgur kıvamını aldı. Ondan sonra şimdi biz buna biraz domates sosu ilave edelim. Biraz şey olsun, ıslansın hem de. Öyle.
Öyle.
Arkadaşlar bitince e, altına e, kaç bardaktan ne kadar sos koyduk, ne kadar tuz koyduk, ne kadar limonumuz, baharat koyduğumuzu altına açıklamalarda yazacağız.
Evet, tarifte belirtiriz burada. Şimdi bununla da bir bir tur yoğuracağız.
Evet.
Zaten yavaş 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 yumuşamaya başlayacak. Tahmini bir iki iki buçuk saate herhalde hazır olmuş olur.
Yani malzemeler e, her evde bulunuyor. E, tabii ki e, biraz da güç, emek istiyor. Ama tabii içine ne konduğunu bol, e, bol şekilde afiyetle yiyorsun. Evet, yoğurmaya devam. Şu anda devam ediyoruz. Biraz tabii su koyduk. Ee, bunun şeyi biraz e, bu yani kurudu muydu? Ağır ağır her şeyini ilave ediyorsun tabii. Az bir su koyduk.
Ya şu an bak mesela şey var, birbirini tutuyor. Ama daha var yani, en az bir saat daha süresi var.
Evet. Tabii. Bu şekilde e,
Yapacağız.
bu şekilde devam ediyor.
Uğraşıyoruz. Yıktınız başıma çiğ köfteyi.
Bu işin müdahini sensin yeğenim.
Yok. Biz de şey değildik. Öğrendik. Oh. Bak. Yani demek ki ustalık yokmuş.
Şu anda devam ediyoruz. Tabii e, biraz e, bulgurlaştı mıydı işte malzemesini ağır ağır katıyoruz. Şu anda az bir şey su kattık ve yoğurmaya devam. Evet, şu anda
Son kalan domates sosumuzu da ilave ediyoruz.
önce bir
Domates sosu suyla da yapılıyor. Ama
lezzetli olması için
tabii daha, daha lezzetli olur.
Mesela yazın çiğ köfte seven varsa yazın domates sosu yapabilir. Şişe şişe.
Evet, e, bizim bu yazın e, konserve yaptıydık.
Bunları
O domates soslarından o e, videolarım vardır. Oradan da domates sosunun e, videolarını görebilirsiniz. Şimdi e, önce bulgurla salçayı e, güzelce yedirdik. Peşinden az bir su koyduk. Peşinden domates sosunu koyduk. Evet, şu anda son e, domates sosumuzu koyduk. Devam ediyoruz. Yürü be, kim tutar seni?
<laughs> Şu
Çiğ köfte kralı.
çiğ köfte dükkanı açalım.
Açalım dayım.
He.
Bir tarafa pilavcı açalım, bir tarafa çiğ köfte açalım.
He, tamam. Ama sandalye masası olmasın.
Evet abi.
Ayakta yiyip gidecek.
Evet. Self servis abi.
Oturmasın bu müşteri.
En güzeli o.
Hmm.
Ayaküstü. Böyle şeyler e, oturup da yenmez abi. Ayaküstü yenir. Bu pilav, çiğ köfte.
Yani bilemem.
Biraz da tuzumuzu atıyoruz.
Evet.
Tabi şu anda atarsak daha lezzet verir.
Tuzu, <clears throat> bir kısım tuzunu ilave ettik. Biraz sonra tadına bakarız hafiften. Ona göre de şey yaparız. Karabiber atalım biraz.
Evet. Biraz biraz kıvama geldi.
Aynen öyle şu anda. Tavana atalım mı? Var mı yüreği yeten?
Vallahi bu dayımın e, kaçıncı yapışı lezzetli. Dedim dayım ben geldim. Bir çiğ köfte yapalım. O da kırmadı sağ olsun. Bugün tatili var. O da çiğ köfteyle geçiyor. <laughs>
<laughs> Az. Kalabalıkta yenir böyle şeyler.
Evet, avuç içiyle yedire yedire yoğuruyor. Evet. Şu, şu anda e,
Suyu biraz kısabilir misin? Duymaz.
Ne oldu?
Evet.
Baba. Ben sesini kısabilir misin?
Evet. Şu anda ne katıyorsun dayım?
Sarımsak.
Sarımsağını katıyor.
Sarımsak çok, çok miktarda değil yani.
Tat versin değil mi?
Tat versin diye katıyoruz yani, çok zeki şey değil. Ezelim şunu.
Önce e, tabii salça konuyor. Sonra bulgur namını yediriyorsun. Ondan sonra az bir şey su koyuyorsun. Domates sosunu koyuyorsun. Biraz daha yoğuruyorsun. Tekrar domates sosunu koyuyorsun. Peşinden sarımsak, e, tuz, karabiber katıyorsun. E, limon katılacak. E, bu e, baharatlı ve zeytinyağını en son koyacağız değil mi dayım?
Evet, en son koyacağız.
E, çünkü e, onu koyarsak
Pişmesi engel oluyor.
yani bir e, bittiği zaman o şekilde katıyoruz.
Yani o sonlandırma şeyi. Evet.
Vallahi kaç saatten beri uğraşıyor.
Şimdi zaten maya başladı, o yüzden şey yapıyor. Böyle yaptığın zaman mesela
E, şeyin
alıyor. Şu şekilde mesela bak tutuyor şu anda. Gördün mü?
evet.
Yani olmaya başladı.
Yapıldıktan sonra tafana atıyoruz mu?
Vallahi yüreği yeten varsa buyursun atsın. Korkusu olmayan, ben erkeğim diyen varsa
<laughs>
bunu sıkalım.
Bu gece dışarı yatmak isteyen varsa atabilir değil mi?
Buyursun abi hemen. Hiç sorun değil, sıkıntı değil. Limon yalnız çok iyi ya. Çekirdek çıkmadı. Ve bol sulu.
Çok yaşa.
Ondan sonra.
Evet. Şey, limonunu da koyduk. Ee, bir yarım saat daha bunu devam edeceğiz. Ondan sonra finale geçeceğiz. Finale mi geçiyoruz dayım?
Evet, son aşamamıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi
E, tereyağı, pul biberi var değil mi? Isot var mı? Şey, tereyağı, zeytinyağı pardon. E,
Zeytinyağı, isot, pul biber.
e, bunu kavuruyor musun? Çiğden mi yapıyorsun?
Neyi?
E, bu zeytinyağını falan kavurma yok.
Hayır canım, kavurma yok. Böyle kavurma diye bir şey yok abi.
Yani e, detaylı verelim ki gerçi aşağıya yazacağız ama
Tabi tabi tabi. Aynen öyle.
içine biraz koy istersen.
En son yapacağım.
Çevir.
Şimdi biraz şey yapayım şöyle. Sıyırma işlemlerini hallediyoruz. Ondan sonra şöyle sünnetleyelim dibini dibini. Tertemiz ettik.
Finale eşi değil mi?
Bu son hali. Bundan sonra en son olmuş halini göreceksiniz. Artık bağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Şey gibi gelebilir, çok gibi. Çiğ köfte yağsız olmaz. Yağlı olursa lezzetli olur.
Zeytinyağı ne kadar bol olsa o kadar güzel oluyor herhalde.
Tabii o kadar lezzetli oluyor.
Evet, son haline yoğurmaya başladık. Evet usta, finali yaptın.
Aynen, çiğ köftenin sonuna geldik artık. Oldu. Her şeyinden belli oluyor. Yani yaklaşık kaç saat oldu? İki buçuk saate yakın sürdü. Şöyle baktığın zaman tam böyle yenecek kıvama geldi. Lokum gibi oldu. Hatta sana şöyle bir, bir parça vereyim bak.
Ee, şimdi arkadaşlar, bu isterseniz göbek veya kıvırcık veya da lavaşa dürüm de yapabilirsiniz. Yani bunu dürüm de yapabilirsiniz. Böyle göbeğin içine koyup bu şekilde yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Evet, yiyeceği belli zaten.
Afiyet. Şimdi e, usta önce sen yiyeceksin abi.
Olmaz mı? Abi o zaman ben şimdi ben yersem tarafsız olmaz yani ama neyse hadi bakalım.
Yok. E, afiyet olsun. Eline koluna sağlık ve
Konuşamadım ya. Yani Dışarıda yapılandan kıyaslaması daha yapılamaz. Hem lezzeti olsun hem şeyi, yani kendimize göre bir şeyler yapmaya çalıştık. Güzel oldu. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun. Dayım uğraşıyor. <laughs> İşte böyle bir çocuk var burada arkadaşlar, şey yapmayın, ona da takılmayın.
<coughs> E, valla e, şu var.
Ha.
Dışarıda e, biz devamlı e, işte e, dışarıda işte iş yerinde alıyoruz ama yani kendi kendimiz yaptık diye söylemiyorum ama süper bir tat olmuş, süper, süper bir lezzet.
Yani
Arkadaşlar e, burada e, final yapıyoruz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız.
unutmayın.
İleriki aynen öyle.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz. İleriki videolarda görüşmek üzere. Ee, çok bu şeyimiz var. Evet. Ablam da şöyle e, ıspanaklı börek yaptı. E, bu
Yağsız börek. Helal.
<laughs>
yani e, bugün çiğ köftemiz var. Böreğimiz var.
El açması börek bu arada. Onu da yani şey.
Evet. Hazır değil, el açması.
Aynen.
Ablacığım eline sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar burada final yapıyoruz. İleriki videolarda görüşmeyi görüşelim inşallah. Hadi hoşçakalınız. Dayım eline koluna sağlık.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ olun.